Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için hamur açmadan yapabileceğiniz çok pratik ve lezzetli bir e, tahinli çörek tarifi hazırladım. Malzemelerimize geçelim hemen. iki adet milföy hamurumuz var. dört yemek kaşığı tahinimiz var. üç yemek kaşığı toz şekerimiz var. Biraz üzeri için susam ve fındık. Ee, arkadaşlar fındık ve susam yerine ceviz de kullanabilirsiniz. Ceviz de çok yakışacaktır. Ben bu ikisini kullanmayı tercih ettim. Öncelikle şeker ve tahinimizi karıştırıyoruz. Tahin bildiğimiz üzere acı olduğu için şekerle tatlandırmak istedik. Milföylerimizi birazcık açıyoruz ki çok fazla kabarmasın. Yoksa çok kabarık kabarık olur. Biraz merdane ile oklavayla üzerinden geçiyoruz. Daha sonra hazırladığım harçtan üzerine her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Şu uçlara sürmedim arkadaşlar. Çünkü oraların birbirine yapışmasını istiyorum. Çöreklerimin şekli, şekilli olması bakımından. Şimdi şeritler halinde keseceğim. Ben üçe bölmek istiyorum.
Ben ortasını biraz daha bombeli sarmaya çalıştım. Yani şu şekilde. Ki şekli gayet güzel gözükecek o şekilde. Bu şekilde sarıyoruz. Daha sonra yumurta sarısına bulayıp güzelce fındıklarımıza buluyoruz. Yumurta sarısını alıp geliyorum hemen. Arkadaşlar yumurta sarımı alıp geldim. Ben e, yumurtanın içine bandırmak istemiyorum. Öyle çok yumurtalı olur. Şöyle etrafını sürüp fındıklarıma bandıracağım. Evet arkadaşlar, çöreklerimin hepsi hazır. Şimdi bunları önceden ısınmış yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, çöreklerimiz fırından çıktı. Şöyle göstereyim. Bombeli sardıklarım daha güzel oldu. Size bir de çıtırtısını, dokusunu göstermek istiyorum.
Kat kat çıtır çıtır çöreğimiz hazır.